Merhaba arkadaşlar. Bugün sayılar teorisinden kongruanslar ve modüler aritmetikle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Deniz her dört günde bir voleybol ve her dokuz günde bir tenis oynuyor. Deniz'in iki bin yirmi iki yılının ilk haftasında cumartesi günü voleybol ve pazar günü tenis oynadığı biliniyor. Buna göre iki bin yirmi iki yılında Deniz'in aynı gün içinde voleybol ve tenis oynadığı ilk gün haftanın hangi günüdür? Ee, şimdi arkadaşlar, e, cumartesi günü ne yapıyormuş? Voleybol oynuyormuş. Cumartesi günü voleybol oynuyor. Ve pazar günü de ne oynuyor? Pazar günü de tenis oynamış oluyor. E, voleybolu dört günde bir oynuyor. E, tenisi de dokuz günde bir oynuyor. E, aradan bir süre geçtikten sonra diyor ki hangi gün, e, hem voleybolu hem de tenisi oynamış olur. Yani, e, şöyle ileriki bir x günde ne olsun? Hem voleybolu oynamış olsun hem de tenisi oynamış olsun. Şimdi voleybolu tenisten bir gün önce oynadığı için, e, tenisten geçen süre mesela, e, n ise voleyboldan geçen süre ne olması gerekir arkadaşlar? N artı bir olması lazım. Yani tenisten n gün geçiyorsa voleyboldan kaç gün geçmesi gerekir? N artı bir gün geçmesi gerekir. Şimdi voleybolu dört günde bir oynuyor. E, tenisi de dokuz günde bir oynuyor. Şimdi öyle bir süre geçmesi gerekir ki, e, bunlar aynı günde buluşmuş olsunlar. Şimdi tenisi dokuz günde bir oynadığı için, e, diyelim ki mesela dokuz gün geçsin. O zaman voleybolu on gün sonra, e, oynaması gerekir ki aynı gün oynamış olsunlar. Ama, e, on dördün bir katı olmadığından dolayı bu durum gerçekleşmez. Mesela tenisi on sekiz gün, e, sonra yine oyna-, on sekiz gün geçsin. Bu defa voleyboldan kaç gün geçmesi gerekir? on dokuz gün geçmesi gerekir. on dokuzda yine dörde bölünmediğinden dolayı, yani dördün katları olmadığından dolayı bu durum da gerçekleşmez. Ama mesela diyelim ki tenisi yirmi yedi gün sonra, e, tekrar oynayacak. E, voleybolu da bir gün sonra, yani yirmi sekiz gün. yirmi sekiz dördün katı olduğundan dolayı dolayısıyla bu durum gerçekleşebilir. Yani ilk defa ne olur? Mesela n, n'i mesela yirmi yedi gün sonra dersek o zaman n artı bir yani yirmi sekiz gün sonra oynamış olacak değil mi şey? Şurada. Ee, yani bu durumda bu gerçekleşmiş olur. Yani, e, biz bunu mesela teorik olarak da bulabiliriz. Mesela n, e, kaç günde bir gerçekleşiyor? dokuz günde bir gerçekleştiğine göre, yani dokuz günde bir, e, gerçekleştiği için n neyin katı olacak? N dokuzun bir katı olacak değil mi? dokuz x olması lazım. Peki n artı birde de ne olması lazım? dört günde bir, e, dört günde bir, e, voleybol oynadığından dolayı n artı birde neyin katı olacak? N artı birde, e, dördün bir katı olacak. E şimdi buradan o zaman, e, n buradan n buradan ne olur? dört y eksi bir olur. Buradan da zaten n neydi? dokuz x'ti. Şimdi biz burada, N'i bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? E, mesela hem dokuzun hem dördün katı olacak şekilde ayarlayacak olursak, mesela buraya e, dokuz eklersem buraya da ne yapmam lazım? Buraya da bir dokuz eklemem lazım değil mi? Buraya dokuz eklersem burayı sekiz yapmış olurum. Dolayısıyla buraya da bir dokuz eklemiş olurum. Şimdi bunu düzenleyecek olursak o zaman n artı dokuz neyin katı olmuş olacak? N artı dokuz şuradan. Şimdi n artı dokuz arkadaşlar, hem dokuz x dokuz parantezine alırsak dokuz x artı dokuz parantezinden x artı iki o da eşittir. dört parantezinden ne olacaktır arkadaşlar? Y artı iki olmuş olacak. Demek ki n artı dokuz buradan ne olmuş oluyor? N artı dokuz hem dokuzun hem de dördün bir katı olmuş olacak. Değil mi? Burada k eleman nedir? K eleman z'dir. E, hem dokuzun hem dördün bir katıysa o zaman yani e, dokuz ile dördün ekoku ne olacak? otuz altının bir katı olmuş olacak. Şimdi burada e, ilk defa dediği için K'yı o zaman en küçük olarak seçebiliriz. Mesela K'yı bir seçersek ne olur? E, K'yı bir seçersek n artı dokuz buradan ne gelir? N artı dokuz e, otuz altıya eşit olacak. Mesela K eşittir bir için e, n artı dokuz ne olmuş olacak? otuz altı olur. Buradan da n ne gelir? yirmi yedi sonucuna ulaşmış oluruz. Buradan da mesela teorik olarak da ne yaptık arkadaşlar? Teorik olarak da e, n'i yirmi yedi olarak bulmuş olduk. E şimdi e, yani tenis oynadığı günden yirmi yedi gün sonra tekrar tenis oynamış oluyor. E, voleybol oynadığı günden yirmi sekiz gün sonra e, yine voleybol oynamış oluyor ve bunlar neye denk geliyor? Aynı güne denk gelmiş oluyor. O zaman e, yirmi sekiz zaten yedinin katı olduğu için e, dolayısıyla cumartesi günü voleybol oynamış. yirmi sekiz gün sonra yine ne, oyn- ne oynayacak arkadaşlar? Yine voleybol oynayacak. Yani e, yine cumartesine denk gelmiş oluyor. Yani yirmi, e, voleybolu cumartesi günü oynadı. yirmi sekiz gün sonra yine e, cumartesi olacak. Yani cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Ya da mesela tenisi, e, ka-, tenisi pazar günü oynamıştı. yirmi yedi gün sonra e, yirmi yediyi yediye böldüğümüz zaman ne olur? yirmi yediyi yediye böldüğümüz zaman e, üç kere yedi yirmi bir. altı kalır. Yani altı gün sonra e, pazar günü e, tenis oynadığından altı gün sonra ne olacak? Yani aslında altıda mod yedide nedir? Eksi birdir. Bir gün öncesidir. Bir gün öncesi, yani pazar günün bir gün öncesi yine nedir arkadaşlar? Yine cumartesidir. Yani her iki durumda da e, voleybol ve tenis oynadığı ilk gün hangi gün olmuş oluyor? Cumartesi olmuş oluyor. Yani cevabımız C şıkkı.